Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle saksı değişimi yapacağız. Şöyle çiçekçiden ben bir toprak aldım. Siz de herhangi bir marka alabilirsiniz. Markası çok önemli değil. Şöyle saksının dibine bir kısım toprak koyuyorum birazcık. Şöyle soyduğum yumurta kabuklarını, haşladığım yumurtaların kabuklarını ya da kırdığım yumurtaların kabuklarını atmıyorum ben. Saksılarımı değiştirirken onları böyle araya koyuyorum. Doğal gübre oluyor. Şu şekilde. Şimdi çiçeğimizin bir tanesini çıkarıp deneyeceğim şöyle. Kökünden tutuyorum. Ters çeviriyorum. Şu şekilde koydum. Hiç dağıtmadan kökünü. Şimdi ikinci çiçeğimi alıyorum. Yine aynı şekilde. Bunu da hemen yanına diktim. Bunun kenarlarını daha sonra dolduracağım toprakla. Yine diğerini alıyorum. Buraya 4 tane sığacak galiba. Bir de bunu koyalım. Bunun saksısı daha küçük çünkü diğerine göre. Şu şekilde. Bunu da yanına koydum. Ve toprak dolduracağım şimdi kenarlarını. En uzun saksıya diktim. Siz isterseniz normal saksılara dikebilirsiniz.
Bu tarafını da dolduruyorum iyice toprakla. Çok sıkı doldurmuyorum toprağı. Zaten suladıktan sonra aşağıya çöküyor bir miktar. Tekrar isterseniz üzerine toprak doldurabilirsiniz o zaman. Şu şekilde doldurdum ben arkadaşlar. Bunları diktikten sonra arkadaşlar ben bunlar için ayrı bir su hazırlıyorum. Şu şekilde. Bunun içerisine bir şişe maden suyu koyuyorum. Üzerini de suyla dolduruyorum. Maden suyunun asitini alıyorum ama. Onlar maden suyu doğal mineral kaynağı olduğu için çiçeklere de çok faydası oluyor. Şu şekilde altını da takıp şöyle bir miktar su veriyorum. Maden suyunu suyumu verdim. Şimdi artık balkonumuza götürebiliriz. Sizler de yaz aylarında çiçeklerinizi ekip balkonlarınızı süsleyebilirsiniz. Şu şekilde büyük bir saksı daha buldum ben arkadaşlar. Bu çiçeğiminkini de değiştireceğim çünkü onun da artık değişim zamanı gelmişti. Yine tabanına bir miktar toprak koyuyorum.
Az koyuyorum toprağını. Çünkü bunu gömeceğim toprağa. Ama bunu yeni sulamıştım. Biraz çıkarırken zor olabilir. Olmadı. Gayet iyi çıktı. Şu şekilde hiç dağıtmıyorum arkadaşlar kökünü. Şu şekilde hemen çevirip yerleştiriyorum. Kökünü hiç dağıtmadan, bozmadan. Hemen kenarlarını toprakla dolduruyorum. Şu şekilde biraz sıkılaştırıyorum toprağı. Köklerini. Bu şekilde dolduruyorum. Yeteri kadar doldurdum şu anda. Bu çiçeğime de yine can suyunu verdikten sonra bu çiçeğim de hazır. Gördüğünüz gibi son derece basit arkadaşlar. Sadece önemli püf noktası çiçeğin köklerine zarar vermeden buraya koyabilmek. Köklerindeki toprağı hiç dağıtmıyorsunuz arkadaşlar. Diktiğimiz çiçekleriçin şimdi mineralli su hazırlıyoruz. Şu şekilde ben sade madensuyu kullanıyorum. Çünkü bunların mineral değeri çok yüksek oluyor. Çiçeklerimizin de minerale ihtiyacı var. 1 litrelik şişelere suyu yarı doldurdum ben bunlara suyu. Veya şu şekilde. Bunun da ağzını açmıştım zaten. Asitini gidip de kullanabilirsiniz. Asiti kaçmadan da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Üstlerini dolduracağım şöyle. Yarısını buna koyacağım. Yarısını da bu şişeme.
Bu şekilde koydum. Kalan yerlerini yine suyla tamamlayacağım üstünü. Yarım kaldı çünkü. Bu şekilde tamamladıktan sonra bunları götürüp çiçeklerime dökeceğim. Siz de bu şekilde mineralli su hazırlayıp çiçeklerinizi dökebilirsiniz.